Ay nereden geldi? Nasıl oluştu? Tarih boyunca pek çok kişi bu soruların yanıtlarını aradı. Bu konuda onlarca teori üretildi. Mesela dünyaya Mars büyüklüğünde bir gezegen çarpmış olabilir miydi? Bilim insanları bir süper bilgisayara ellerindeki tüm verileri yükleyerek böyle bir çarpışmanın simülasyonunu hazırladılar. Bugüne kadar yapılmış en yüksek çözünürlüklü simülasyonlardan biri olan bu çalışmaya göre Ay büyük bir çarpışma sırasında ve hazır olun sadece birkaç saat içinde oluşmuş olabilir. Güneş sistemindeki sekiz gezegenin etrafında dönen iki yüzün üzerinde doğal uydu var. Fakat bunların gezegenlere dağılımı oldukça ilginç. En dıştaki gezegenden başlayarak Neptün'ün on dört, Uranüs'ün yirmi yedi, Satürn'ün seksen üç, Jüpiter'in seksen, Mars'ın da iki uydusu var. Tek uydusu olan tek gezegen Dünya. Üstelik Güneş'e en yakın doğal uydu da Ay. Çünkü iç gezegenler olarak sınıflandırılan Venüs ve Merkür'ün hiç uydusu yok. Yani Ay, Güneş sistemi içinde çok özel bir gök cismi. En büyük uydu değil. Örneğin Satürn'ün etrafında dönen Titan onun iki katı kadar ama ona bakarsak Satürn de dünyanın neredeyse on katı büyüklüğünde. Uydu ve etrafında döndüğü gezegen büyüklükleri kıyaslandığında Ay yine bir rekor kırıyor. sekiz gezegenin tüm uyduları arasında gezegenine göre açık ara en büyüğü. Diğer gezegenlerle uydularına baktığımızda devasa cisimlerin etrafında dönen minik gök cisimleri görüyoruz. Oysa Ay neredeyse dünyanın dörtte biri kadar. Bu oransal büyüklükleri nedeniyle bazı astronomlar Dünya ve Ay'ı ikili bir gezegen sistemi olarak değerlendirmeyi bile düşünmüş. Peki ne oldu da bu ilginç özelliklere sahip uydu ortaya çıktı? Bu konuda öne sürülen belli başlı düşünceler şu şekilde. Toplanma hipotezi, Dünya ve Ay'ın Güneş sisteminin ilk zamanlarındaki birikim diskinden, oradaki partiküllerden ve gazlardan ya da bir kara delikten ikili bir sistem olarak aynı anda ve birlikte oluştuğunu ileri sürüyor. Ancak Dünya'nın çekirdeğindeki demir miktarıyla Ay'ın çekirdeğindeki demir miktarı arasındaki farkın sebebini açıklayamıyor. Bölünme hipotezi, eskiden çok daha büyük bir hızla dönen Dünya'nın kütlesinin bir parçasını dışarı attığını ve işte o parçanın Ay'a dönüştüğünü ileri sürüyor. Ünlü biyolog Charles Darwin'in oğlu George Darwin tarafından önerilmiş bu tez ilk kez ve bir miktar popülerliğini de korumuş. Ta ki Apollo görevlerine, yani Ay'a insanlı yolculuğa kadar. Sonrasında gözden düşmüş. Yakalama hipotezi Ay'ın aslında Güneş sisteminin başka bir bölümünde oluştuğunu ileri sürüyor.
Fakat bir süre sonra dünyaya çok yaklaşınca yavaşlayarak onun kütle çekimine kapılıyor. Bu düşüncenin zayıf noktası da ayın nasıl yavaşladığını bir türlü açıklayamaması. Bu ve benzeri hipotezlerin hepsinin de zayıf noktaları var. Bunların hepsi de Ay'a gidilmeden önce dünyadan yapılan gözlemlere dayanıyordu ve kağıt üzerinde yapılan matematiksel hesaplamalarda da bazı tutarsızlıklar ortaya çıkıyordu. Sonra iki önemli gelişme oldu. Bilgisayar icat edildi ve Ay'a gidildi. bin dokuz yüz altmış dokuzda Ay'a ilk kez ayak basan astronotlar dönüşte oradan topladıkları örnekleri getirdiler. Bunları inceleyen bilim insanları dünyadaki bazalt kayalarına benzediklerini fark ettiler. Hawaii'deki dünyanın en büyük aktif volkanının etrafında da bulabileceğiniz türde kayalardı bunlar. Daha da ilginci, Ay'daki elementlerin dünya ile tamamen aynı izotop oranlarına sahip olduğunu buldular. Bu ilginç bir durum çünkü Güneş sisteminin başka yerlerinden gelen tüm diğer kayalar, yani mesela uzaydan düşen gök taşlarında bulunan materyaller farklı izotop oranlarına sahipler. Bu da bize Ay ve Dünya materyallerinin çok çok benzer olduğunu gösteriyor. Ayrıca Ay yüzeyinde devasa kraterler var. Bunlardan bazıları o kadar büyük ki ancak yüzlerce kilometre çapındaki meteorların çarpması sonucunda oluşabilir. Güneş sisteminin ilk zamanlarında dünyanın oluşum aşamasında iç gezegenler bölgesinde böylesine büyük gök cisimleri dolaşıyor olabilir. İşte bu fikir bilim insanlarının aklına yeni bir hipotezi daha getirdi. Gezegen büyüklüğünde bir gök cismi dünyaya çarparsa ayın oluşmasına yol açabilir mi? Bu soruyu kağıt üzerinde yapılacak matematiksel hesaplamalarla anlayabilmek çok zor. O yüzden bin dokuz yüz yetmiş ikide astronomlar bir bilgisayar yazılımı geliştirdiler. Bu program Güneş sisteminin ilk dönemlerindeki yığılma sürecini simüle etmek için o zamanın imkanlarıyla yapılan kabaca bir girişimdi. Gökbilimciler dünyanın yakınında ona çarpabilecek başka gök cisimleri olup olamayacağını bulmak istediler. Eğer böyle başka bir cisim varsa ve dünyaya çarparsa ay büyüklüğünde bir uydu oluşturabilir mi? Bu ilkel bilgisayar simülasyonuna göre evet, böyle bir şey mümkün olabilirdi. Ve işte böylece şu ana kadar geliştirilen en geçerli fikir ortaya çıkmış oldu. Büyük çarpışma teorisi. dört buçuk milyar yıl önce Theia adı verilen hipotetik bir gezegen vardı. Mars büyüklüğündeki bu gezegen Dünya ile çarpışarak paramparça oldu. Bir kısmı dünyanın üzerine saçıldı, geri kalan kısmı da ayı meydana getirdi. Antik gezegen kuramcılarına göre tamamen ortadan da kaybolmadı. Hala bazı parçaları dört ve beş numaralı Lagrange noktalarında varlığını sürdürüyor olabilir. Theia gezegeniyle çarpışma hipotezi, uydumuz ayın nasıl ortaya çıktığını açıklamanın yanı sıra dünyanın çekirdeğinin kendi boyutundaki bir vücut için neden beklenenden çok daha büyük olduğunu da açıklayabiliyor. Theia'nın çekirdeği ve mantosu dünyanın çekirdeği ve mantosuyla kaynaşmış olabilir. bin dokuz yüz yetmiş ikideki o ilk bilgisayar programından bu yana pek çok simülasyon yapıldı. Çarpışma modelleri incelendi. Partiküllerin nasıl davranacağı ve birbirlerini nasıl etkileyeceği üzerine çalışmalar yapıldı. Bilim insanları çarpmanın ardından dünyanın üst katmanlarının tamamen eridiğine inanıyor. Bu büyük çarpışma dünyanın dönme hareketini de başlatıyor. Ayrıca dünyanın şeklini önemli ölçüde bozuyor. Bugüne kadar yapılan simülasyonlarda büyük çarpışma sonrasında dünyanın etrafına saçılan materyallerin bir yıldan kısa bir süre içinde birleşerek ayı oluşturduğu düşünülüyordu. Ancak Ekim iki bin yirmi ikide yayımlanan en güncel çalışmaya göre bu olay saatler içerisinde meydana gelmiş olabilir. Bu araştırmada kullanılan simülasyon, ayın kökenlerini veya diğer dev etkileri incelemek için bugüne kadar yapılan en yüksek çözünürlükte ve en ayrıntılı çalışmalardan biri. Süper bilgisayar kullanıldığı için daha önceki çalışmaların göremediği bir şekilde partiküllerin yeni davranışlarını ortaya çıkarmayı sağladı bu çalışma. NASA ve Durham Üniversitesi'nin yaptığı bu yeni simülasyonda hipotetik gezegen Theia dünyaya yaklaşmaya başlıyor ve Mars büyüklüğündeki bu kütle dünyayla çarpışıyor. Uzaya saçılan enkaz başlangıçta bir değil iki ayrı gök cismine dönüşüyor. Bunlardan uzakta yer alan ve daha küçük olan cisim bizim doğal uydumuz haline geliyor. Yakındaki daha büyük parçanın kütle çekimi de daha güçlü olduğundan dünya ile birleşiyor. Tam o sırada Ay çok daha geniş ve stabil bir yörüngeye oturuyor. Büyük çarpışma teorisi Ay'ın kökeni için bugüne kadarki en kabul edilebilir açıklama. Evren buna benzer çarpışmalarla dolu. Şu anda bile kim bilir nerelerde ne gibi çarpışmalar, birleşmeler, savrulmalar meydana geliyor. Bilim insanları bu çarpışmalarda hangi faktörlerin rol oynadığını ne kadar iyi simüle edebilir, ne kadar iyi analiz edebilirlerse bir gezegenin nasıl dönüşerek kendi gezegenimiz, dünyamız gibi yaşanabilir hale gelebileceğini anlamaya da o kadar hazır oluruz. Ayın nasıl oluştuğu hakkında ne kadar çok şey öğrenirsek, kendi dünyamızın gelişimi hakkında da o kadar çok şey keşfederiz.